Merhaba arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. İzlenme oranlarım çok yüksek. Sağ olun, var olun. Çok seviyorsunuz, izliyorsunuz. Fakat mesela 4000 saat izlenmeden sonra para kazanılıyormuş. Ben bilmiyorum. Ben araştırmıyorum aslında böyle şeyleri de. Eşim takip ediyor. 4000 saat izlenmeden ve 1000 aboneden sonra para kazanmaya başlanıyormuş. Benim şu anda 4000 saate yakın bir izlenmem var. 3600-3700 saat civarında izlenmem olmuş. Fakat abone sayım 4000'e ulaşmadığı için para kazanamayacağım. Yani para kazanmak amacıyla bunu yapmıyorum da. Eğer destek olup abone olursanız çok sevinirim. Beni sevindirirsiniz. Biliyorsunuz genelde köpeklerin videosunu atıyorum. Şimdi köpeklerin kulübesinde sıkıntı olmuştu. Hani kulübe yapacaktım. Yani nasip olmayacak yine de. Onun için matkap lazım olmuştu. Ben de bu matkabı sipariş etmiştim. Bir karışıklık oldu. Matkap istediğim zaman da gelmedi. Tayin açıklanmadan önce gelecekti aslında ama fakat şimdiye kaldı. Şimdi matkap bugün elime ulaştı. Einhell marka. Einhell marka. <clears throat> Birlikte açalım isterim. Şarjlı matkap. İki tane 3.0 18 watt 3.0 akü var. Şarj makinesi geldi yanında bir tane de aküler. Ondan sonra yanında bir de matkap var. Güzel. Ağır yani böyle uyduruk bir havası yok. Kilitli. Sağa ve sola dönüşü buradan sağlıyorsun. Ortaya aldığım zaman kilitli, çalışmıyor. Güç kademesi var 1 ve 2 olaraktan. Ayrıca darbeli matkap. Yani akülü vidalama değil de darbeli matkap. Burada 3 tane seçenek var, görüyorsunuz. Vidalama, delme. Bu da darbeli olsa gerek. 3 seçenek var. Çok kullanışlı zaten, çok kullanışlı olacağını düşünüyorum. Tayine de gideceğim, gittiğim yerde de lazım olacak. Durdurmak için bir iki şeyleri yapmaya çalıştık ama dilekçe falan verdim. Geçerli kabul olacağını düşünmüyorum. Babam için rapor aldık. Onu da sunacağım. Artık elimden gelen her şeyi yaptım. Rabbim hakkımızda ne gösterir olacak. Bunu da matkabın yanında aldım. Uçlarında başlıkları da yoktu. Derme çatmaydı.
Siparişin hepsini hepsi buradan aldım. Siparişleri hepsi buradan verdim. Bu da uç takımı. Bunu da Bosch almıştım. Uç takımı gördüğünüz gibi. Bunlar da çok güzel. Ahşap delmek için de bir sürü başlık var. 4 tane. 4 tane ahşap delmek için başlık var. Evet. Şu uçlan takılıyor. Şurası mıknatıs arkadaşlar, bırakmıyor. Sıkıştırıp matkaba takıp ucundan delip ahşabı da bu şekilde deliyor. Çok güzel aparatlar.
Şu tavanlarda herhalde lambalar takarken falan değil.
Evet, çok güzel. Bu ahşap delmek için. Ahşap için. Betonu delmez bu.
Şeyde dolapları, lamba yerlerini, avize yerlerini deliyorlar mı?
He, işte ahşap her şeyi delebilir. Delip açabilir gibi bu genişlikte.
Hmm.
Çok güzel. Toplamda peşin alamadım. Taksitten aldım. 12 taksitte biraz vade farkı koydular ama inşallah aldığıma pişman olmam.
Şunları ne yapacağız peki?
Bu da yine bir şeyler delmek için, ahşap için onlar da hep.
Bunu çıkarsana, çıkmıyor. Yani bu kadar da olmaz ki. Bu keskin bir şey mi?
Evet, bu da ahşap için muhtemelen ya. Ahşap yüzeyleri delmek için. Aynen, bu da ahşap için.
Hmm.
Bak şuralarda için keskin, evet. İki tane bundan koymuşlar. Bunu vida yapmak için akıllı vida şu bu. Mesela kulübeyi, evet, kulübeyi yaparken bunu kullanabilirdik.
Şuraları da mıknatıslı duruyor.
Yine kulübeyi kuracağız ha.
Şunların ucu çok keskin.
Bu ahşap delmek için. Şu ahşap delmek için. Şunlar demir için. Şunlar da beton için.
He.
Bunlar da tornavida, lokma, tornavida uçları, lokma uçları. Çok güzel.
Çok güzelmiş. Ben de çok beğendim.
Yani kulübeyi kurmayacaktık ama şu an iki yavrumuzu İzmir'e gönderiyoruz. İnşallah hayırlı uğurlu olur. Allah nasip ederse akşam vereceğim otobüse.
Yani ben gideceğim ama çocuklar bir müddet daha burada kalacaklar. Muhtemelen kalan yavruların gönderimini isteyen olursa eşim ve çocuklarım yapacak. Şu an için elimizde 2 erkek, 2 dişi, 4 yavrumuz kaldı. Ve Asya duruyor. Asya ve 4 yavrusu satlık. Hepsi bir satlık. İsteyen olursa yine özelden ulaşabilir. Gönderim konusunda sıkıntı yok. Arkadaşlarım sağ olsunlar. Dostlarımız yardımcı oluyor. Ufak bir ücret ödeyip gönderiyoruz. Aletler bunlar. İnşallah bunları Allah kullanmak nasip eder. Kulübesini, yani geçici bir sürede olsa kulübeyi yapacağım. Çünkü kaldıkları yerde artık adamın gönlü razısı yok. O yüzden yapıp bir müddet de orada bakacağız. Ondan sonra göndereceğiz. Kaldıracağız. Kulübeyi de kaldıracağız. Bitireceğiz yani. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. İzlenme oranlarım çok yüksek. Sağ olun, var olun. Çok seviyorsunuz, izliyorsunuz. Fakat mesela 4000 saat izlenmeden sonra para kazanılıyormuş. Ben bilmiyordum. Ben araştırmıyorum aslında böyle şeyleri de. Eşim takip ediyor. 4000 saat izlenmeden ve 1000 aboneden sonra para kazanmaya başlanıyormuş. Benim şu anda 4000 saate yakın bir izlenmem var. 3600-3700 saat civarında izlenmem olmuş. Fakat abone sayım 4000'e 1000'e ulaşmadığı için para kazanamayacağım. Yani para kazanmak amacıyla bunu yapmıyorum da. Eğer destek olup abone olursanız çok sevinirim. Beni sevindirirsiniz. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.